Merhaba sevgili izleyiciler Irak Kürdistan bölgesinin başkenti Erbil'e dün gece saat 21.30 sıralarında 15'e yakın roket atıldı ve bu roketlerinin büyük kısmı da havaalanında bulunan ABD askerlerinin yerleşkesi yine işitle mücadele koalisyonunun bulunduğu bölge ve havaalanı çevresindeki bazı mahallelerde bu roketler bu mahallelere isabet etti. Yapılan resmi açıklamalara baktığımızda bir sivil müteahhitin yaşamını yitirdiği e, yine eee bir ABD askeri ve hava alanında da 5 sivil personelin yaralandığı mahallelere yani havaalanına yakın mahallelere düşen roketlerden de üç kişi yaralanmıştı. Bu olaylardan sonra tabii e, güvenlik birimleri Erbil'de teyhoza geçmişti. Erbil aslında 2003 Irak savaşından bu yana bölgenin Irak'ın en güvenli en istikrarlı kentlerinden biriydi Süleymaniye ile birlikte. Bu dün akşam bu saldırı gerçekleşmesinden hemen sonra Erbil Uluslararası Havalimanı uçuşlara kapatıldı. Yine ABD Dışişleri Bakanı, Irak Başbakanı, Irak-Kürdistan Bölgesi Başbakanını arayarak geçmiş olsun dileklerinde bulundular. Ve bu saldırıyı kınadılar. Biz de şimdi bu konuyu konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Erbil'de bulunan iş insanı Sayın Ferda Cemiloğlu'la konuşacağız. Ferda Hanım merhaba, hoş geldiniz yayınımıza. Sağ olun, teşekkürler. Siz çok sevgiler. Çok teşekkür Sağ ederim. Olun. Her zamanki gibi zayıfseniz. Hal Teşekkür Zordunuz. ediyorum. Bizi unutmuyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Ferda evet, Hanım, sağ olun. öncelikle ben şeyi sorayım. Bu saldırılar gerçekleştiği zaman e, siz bu roketlerin seslerini duydunuz mu? Neler hissettiniz? E, öncelikle evet. onu alabilir miyim? Yani başında da söylediğim dediğim gibi, Irak coğrafyasının en güvenli ve en istikrarlı kenti diğer bir. E, tabii ki sesleri duyunca e, hemen e, bu da. Ee, yaşadığımız alanlar genelde villa tipidir, yani çok yüksek bir alan olmadığı için e, sesi çok merak ederek ben epeydir e, e, üst katla üst kata çıkıp verandaya bakmamıştım. İlk defa e, çıkıp baktım, gerçekten aydınlık ses var. İnsanlarda e, ciddi bir e, şey var, yani bir merak var. Korku demeyeyim de herhalde buranın coğrafyası ve insanların yaşam tarzı. E, çok e, yavaş e, bir hale e, yani onları daha sakin daha az e, he, heyecan veya daha heyecan demeyeyim de daha az bir korku e, e, taşıyan bir coğrafyanın insanları e, çevreme ben baktığımda e, sesi duydukları halde öyle çok da çıkıp da hani bakıp da ama ne oluyor diyen e, hemen hemen çevrede hiç kimse yoktu ki bayağı yoğun bir bir komp, bir e, sitede yaşıyoruz. Bu da şeye delalet. Yani e, insanlar bunu çok mu doğal karşılıyor veyahut da farklı bir patlama mı diye bakıyor. Yoksa da nasıl olsa hükümet bunu çözer, bunu bilir. Böyle bir bakış açısı da var. E, bu da e, herhalde çok özgüvenden e, ve de buraya güvenden geliyor. Çünkü hakikaten bizim dışımızda çevredeki hiç kimse çıkıp ilgilenmedi sesle. Yani işin ilginç tarafı. Peki e, olayın üzerinden kısa bir süre geçtikten sonra Erbil'e atılan, hava, Uluslararası Havalimanı'na atılan roketler olduğu ortaya çıktı. Biri hatta bildiğim kadarıyla bir caddeye düştü. Birisi o saatte boş olan bir hayvan pazarına da düştü. E, şu ana açıklamalardan sonra da bildiğim kadarıyla bu olaydan sonra yetkililer insanlara evlerinden çıkmamalarını istedi. Yanılıyor muyum? Yok çok doğru. Hemen çok kısa çok inanılmaz organizeler. Çok kısa bir sürede herkesin korkmaması, heyecanlanmaması ve mümkünse sevgili halkından evinden dışarı çıkmaması gerektiğini e, söylediler. E, bu da çok mantıklıydı ve insanlar da hemen uyuyor zaten. E, mesela bu sabah erkenden normal trafik açıktı. İnsanlar e, işine gitti. Ben de çıktım sabah erkenden saat buçuktu. E, hatta bu Nas City'nin önünden geçtim. Gayet doğal, herkes işinde gücünde İşin bir tarafı sanki hiçbir şey olmamış gibi herkes yaşantısına devam ediyor. Peki dün akşam bu olaylardan, bu olaylardan sonra erbil havaalanı kapatılmıştı. Şu anda yeniden açıldı mı? Yani bu sabahlin e, normale döneceğini söylediler. Üç tane dün gece üç tane uçuşu ertelemişlerdi. E, bir tanesi, e, bir tanesi e, şeydi e, Emirates yani Suudi Arabistan'a uçuyordu. Bir iki tane de farklı yere vardı. Ama bu sabah bütün uçuşların normale döneceğini zaten düşen yer de havaalanın tam içi değil tam dış tarafı ve de inşa edilen yeni bir alan ve çevresine düşmüş. Yani dolayısıyla bu 40 metrede de Allah'a çok şükür bir şey yok. Hayvan pazarında Suriyeli orada çalışan bir çocuğa hafif bir isabet var. Aslında bu kadar füzenin atılmasında yani çok dua ediyoruz ve şükür ediyoruz ki bu kadar ölüm ve bu kadar yaralı yani bu kadar basit her insan çok değerlidir her canlı çok değerlidir ama bu kadar az bir hasar kurtulmanın sevincini yaşıyoruz açıkçası yani sevinmememiz gerekiyor ama şükür ediyoruz daha doğru bir cümle onun dışında tabii ki insanlar hala anlamış değil çünkü herkes kendi işinde ve diyalogla etrafındaki bütün e, ilişkileri ve bütün e, problemleri çözmeye çalışıyorlar. Asla şiddet ve asla böyle ajite bir dil kullanılmıyor hiçbir televizyonda ve hiçbir alanda. Buna rağmen e, neden bunlar yaşanıyor? İnsan tabii insanlar bunun sıkıntısını yaşıyor. E, çünkü anlam veremiyorlar. Yani bu kadar barışçıl, bu kadar ödün vererek yaşamak. Yani bütçe gelmemesine rağmen Bağdat'la sıkıntılar olmasına rağmen buna benzer bir sürü şeyler varken yine de çok sakin ve çok işten ve diyalogla her şeyi çözüleceğini düşünürken ve de tam da bu korona döneminde mesela bizim Türkiye arkada Türkiye'den gelen gidecek olan arkadaşlarımız var test yapıyorlar doğal olarak uçağa binmek için. Mesela test birimlerine soruyoruz. Bugün pozitif çıkan var mı? Mesela dün giden arkadaşımız vardı evvelsi gün pardon. E, 350 test yapıldı. Bir tanesi dahi pozitif çıkmadı. Ölümler zaten yok. Yani e, mahalle cıvıl cıvıl, lokantalar dolu. Her ne kadar maske takılsa bile normal yaşantı var. Yani e, artık koronayla ilgili herhangi bir havadis de vermiyor, gelmiyor. E, bayağı şey yaşamıştık. Yani bayağı bir e, sevinç e, Vardı, bir canlanma vardı. Hepimiz normal yaşantımıza döneceğiz diye seviniyorken böyle bir şey yaşandı ama e, bakıyor burada yani bu coğrafya ilginç bir coğrafya. Çok hızlı adapte olunuyor her şey. Her şey çok olağan geliyor insanlara. E, normal sanki hiçbir şey yok muymuş gibi herkes devam etti yaşantısına. Peki o zaman şunu sorayım. Siz yıllardır oradasınız, orayı biliyorsunuz. Evet. Ee, hani yayının başında da söyledim, dedim yani 2003 Irak Savaşı'ndan bu yana o bölgenin en istikrarlı, en güvenli kenti. Hatta Bağdat'taki insanlar bile hafta sonu tatillerini, gezilerini oraya bile Süleymaniye'ye turlar düzenlenip de oraya geliyorlardı. Peki böyle bir saldırıyı size göre kim yapıyor, niye yapıyor, amaç ne burada? Vallahi yani mesela Musul'da çok karışık bir yapı var. Tabii ki şimdi Musul şeysi, Musul yani Necim, Necim Cumhuri sabah erkenden ısrarla şöyle bir demeç bu verdi. o da kesinlikle Musul ve civarından gelen herhangi bir hareket değil. daha çok e, Haçlı Şabi'nin belli bir kesimi hatta üstlenmiş gibi gözüküyorlar olsa da Haçlı Şabi'nin bir türlü bu bölgede istikrarın olmaması ne düşünüyorlar. Zaten bizim yani ihracat ve ithalat ya da e, yapan bütün hepimiz ve bütün yerel halk da dahil. E, mesela buradan geçen bütün malların hani e, normalde e, zaten e, e, sınırda vergimizi verdiğimiz halde e, öbür tarafa dışarıya çıktığımız zamanda illegal olarak Hacı Şabi'nin biliyorsunuz bir vergi ödeme koşulu var veyahut da böyle bir sıkıntımız var ikinci yani bir şey bir bir materyali bir yerden bir yere taşımak için böyle sıkıntılar var. Yani bir doyumsuzluk, bir istikrarsızlık ve bir bir şey var. Yani bir kaos yapmak istiyorlar. Yani bu kadar oturmuş, bu kadar kurumsallaşmış, bu kadar sakin, bu kadar her şeyi barış bakışa yani barışçıl bir şekilde çözmeyi hedeflerken onlar da böyle bir kültür yok yani. Bir, bir hibe bir, bir bir talan kültürüyle yaşıyorlar. Yani böyle bir siyasetleri var. Ee, çok zalimler, çok e, yani dünya normlarına oturmayan böyle bir sürü yaşam tarzları var ve e, kendi yörelerinde e, e, sığmıyorlar. Re, resmen ben şeye benzetiyorum bunu deniz alplerine benzetiyorum bütün boşlukları doldurmak istiyorlar o yetmiyor gibi biraz daha sağa sola el uzatıyorlar e, bence e, buna nasıl son verilir bilmiyorum anladığım kadarıyla Amerika olsun işte sabah erkenden yine Kazimi'nin yani Başbakan'ın Kürdistan'da telefonu vardı ve sözü vardı hem merkezle ve Kürdistan Federasyonu'nun emniyet güçleriyle ortak bir komisyon kurdular ve ne gerekiyorsa en ağır cezanın bu olayı açığa kavuşturup arkasında olan güçleri cezalandırmanın çok zorunlu olduğuna dair büyük büyük demeçler verdiler sabahtan beri herkes bir hem geçmiş olsun hem de bunun yapanları bulup cezalandırmanın e, şeysini e, yani e, e, demecini verdi ve hatta e, gücünü e, göstermek istedi işte Kürdistan'ın yanında olduklarını ve bu istikranın bozulmamasının gerektiğini e, söylediler. Fakat ben bu siyasi e, e, konuşmalardan çok şehrin e, yaşayan kesimi beni çok ilgilendiriyor. Şehrin yaşayan kesimine bakıyorum. Tabii sıkıntı var. Tabii e, gayrimanlu niyetlik neden var? Kürdistan'a karışıldığı için var. Ama e, en güzeli korku yok. Yani içe dönük yaşantıları çok kabul etmiyorlar. Herkes zaten daha önce bu hastalıktan dolayı yaşam tarzları da olarak... E, yani ya içe dönük yaşarlar, aileler beraber yaşarlar, açık alanlarda da birlikte olurlar. Aynı yaşantının devam ettiğini görüyoruz yani. Peki şimdi bu tür roketli saldırılar işte dediğiniz gibi ben de dün okumuştum. Ee, şu anda bütün oklar Haçlı gösteriyor. Hatta bu roketleri atıldığı araç da bulunmuş anladığım kadarıyla yapılan açıklamada. Evet. Bu tür saldırılar Erbil'deki ticareti nasıl etkiler? Yani yurt dışından oraya e, gelip iş yapan insanları oradan kaçırtır mı? Böyle devam ederse? Yani açık söyleyeyim e, uzun süredir bu merkezle maddi sorunlarının olduğu dönemden bu yana e, böyle çok büyük projeler burada yok. Ancak gıda ve yurt dışından e, gelmesi gereken madde yani e, tırlarla geliyor. Orada hiçbir sıkıntı yok. İhracat, ithal devam ediyor ama tabii ki İnşaat sektörü özel e, kısmı devam ediyor. O da genelde burada büyük yerel e, şirketler var. Belki içinde ortaklı olarak e, Türkiye'den gelen arkadaşlarımız da olsa bile genelde yerel ve özel e, sektörün oluşturduğu bir inşaat yapımı var. E, hükümetin kendisinden doğruya doğruya e, yani üstlendiği hemen hemen hiçbir şey yok. Yol projeleri ve hastane projeleri ve hatta da işte daha önce sözleşmesi yapılan e, altyapının dışında burada çok pek e, hareket yok. daha çok e, Bağdat musul ve e, ve de e, işte basra e, yani daha çok yıkık dökük olan yerlerde e, bizim müteahhitler oralara doğru yöneldi. Burada hemen hemen hiç böyle büyük proje yürüten hiçbir arkadaşımız kalmadı yok yani e, olan da eskilerini devam ediyor yani bitirmeye devam ediyor. E, dolayısıyla hani Daş'tan sonra çekilen kişiler genelde geri gene, geri dönmedi. Herkesin bir küçüldü bürosu var, bir temsilcisi var, bir, bir çalışanı var. Olan bir tane öyle takip ediyorlar e, yani o görkemli günlerimiz e, tabii ki çok geride. Yani görkemli günlerimiz dediğiniz o iş anlamında görkemli günler değil mi? Projeler. Evet. evet, o çok hızlı projeler, o müthiş hızlı bir kalkınma eylem planı. Bir de Türkiye'den ve dünyanın her tarafından gelen şirketler. Dediğim gibi buradaki insanlar çok çok hızlı öğreniyor. Bizden işi öğrendiler. Çok iyi insanlarımızı aldılar, biraz daha iyi bir maaşla. Kendi özel sektörünü yarattı. İşte Çok kocaman artık onların da bizim yaptığımızın aynısının belki de daha büyüğünü yapmaya çalıştılar. Mesela örnek veriyorum ad kullanabilir miyim bilmiyorum. Eskiden yolları bizler yaparken şimdi çok büyük yerel şirketler var. Onlar hızlı ve en az bizim kadar başarılı yollar yapıyorlar. Yani kendi burjuvazisini, kendi özel sektörünü, kendi büyük adamını, kendi biznesi, alanını yaratmaya başladı. Bu enerjide de böyle, bu diğer yerlerde de böyle. Hatta markalarını yarattı. Yani mesela marketler zinciri olmaya başladı. Bakıyorsunuz bütün hepsi yatırımcı, girişimci girişimci Kürdistan'ı yani Kürt Irak Kürdistan'ında büyüyüp doğan insanların oluşturduğu şirketler ve yapılar bunlar. Peki son olarak şunu sorayım e, Erbil önemli dedik çünkü neredeyse dünyada hemen hemen başta Amerika olmak üzere e, bütün büyük devletlerin hemen hemen her ülkenin orada konsolosluğu var. Dünkü Aynen. zaten saldırıdan sonra ki saldırıda hedeflenen üslerden bazıları Amerika'ya aitti. ABD dışişleri e, bakanı aramıştı. Başbakan Mesrur Barzani'yi. Evet. Şimdi bu bağlamda baktığımızda merkezi hükümetle yaşanan sorunlar bildiğim kadarıyla aşılamamış ve bunların aşılamaması nedeniyle de ekonomik anlamında geçmiş görkemli günler çok fazla yok bildiğim kadarıyla. Evet. Ee, siz gelecekte merkezi hükümetle Irak Kürdistan bölgesi federe yönetiminin arasındaki sorunları çözebileceğinize çözülebileceğine inanıyor musunuz? Yani eğer biraz adil yaklaşırlarsa çözülmesi lazım. Çünkü daha önce mecliste biliyorsunuz Irak'ın ekonomik durumu çok sıkıntılı bir ilke kararıyla biliyorsunuz borçlandırma şeyi var yasası var işte İFM'nin oluşturduğu bir kota var o kota dahilinde Irak şey yapabiliyor borçlanabiliyor. Ve bu bütün orakla bağlıdır. Bunun kararı alındı, çıktı. Son dakika mesela o boşlanan havalimanına tarıma, ticarete, inşaata, işte altyapıya diye bir dilimler var. O dilimler hepsini kendilerine harcadılar ve Kürdistan'ı bunun içinden çıkarttılar. Bu da meclisteki birkaç işte fra, fraksiyonun gündeme getirdiği bir yapıydı. Bu çok adilce bir şey değildi. Çünkü e, Kürdistan'ın payını Kürdistan'a vermeleri lazımdı. Kalktılar. Dediler ki tamam biz veririz ama gümrükteki ve petrolün ne var ne yok hepsini bize teslim etmeleri koşuluyla ki e, yasal yani e, yasal olarak anayasada geçen bütün maddeleri Kürdistan uygulayıp onu harfi harfine oluşturup onlara sunmuştu. Yani bahane arıyorlar sürekli ve en son yapılan meclis konuşmasını ben kendi dinledim çünkü merak ediyorum gün, günlük dinliyorum ee, bunun üzerine başbakan Kazım'ı şunu söyledi: Eğer siz her e, hak ettiği e, parayı bütçeyi yaşamı borcu her neyse eğer Kürdistan'a böyle davranılacaksa o zaman iki tane yol var ya Irak'ın bir parçası olup hak ettiği bütün e, finansal dinimlerini geri vereceğiz. Yahut da onlara izin vereceğiz. E, artık kendi kellerine bir ülke olsunlar. Yani e, siz buna karar vermeniz lazım. Yani çünkü Kürdistan eninde sonunda e, bütün e, e, üç tane e, biliyorsunuz sektör bunlardan birisi ulaşım içinde uçak da dahil, finans içinde bankalarda dahil ve e, petrol. E, bu üç tane alan doğrudan Doğruya merkeze bağlıdır merkezin onayıyla her şey yapılabilir atıyorum bunu bir bir banka açacaksınız İlk önce Bağdat'tan izin alıyorsunuz orada kuruyorsunuz şubesini ancak burada yapabiliyorsunuz Petrol, petrolde de aynı şey söz konusu yollarda ve büyük onlar diyorlar ki kıyadi proje yani e, e, kıyadi dedikleri yani e, ortak veya herkesi ilgilendiren büyük proje anlamına geliyor bunlar tamamen merkeze bağlıdır Sürekli de böyle handikap çıkarttıklarında tabii ki Kürdistan ne yine mucizevi bir şekilde ayakta duruyor. Yani hem insanlar sabırlı hem de herhalde hüküm hükümetin idaresi e, ve e, yaklaşımı zannediyorum biraz da e, onları ayakta siyaseti yumuşaklı ayakta duruyor. Yoksa hiçbir ülke böyle aylarca bir kuş maaş almadan e, bu kadar sıkıntılar içinde ayakta durmaya çalışan çok yani ben tam bir bıç bıçak sırtı yani. Hem dışarıdan evet. hem içeriden hem ekonomik sıkıntılarla nasıl böyle ayakta duruyor açıkçası ben kendi adıma hem şaşırıyorum hem tebrik ediyorum. Helal olsun diyorum yani. Ferda Hanım çok yani, teşekkür yani, ediyorum. Yani çok kara bir tablo söyledim ama öyle değil yani. Her şeye rağmen insanlar evet. dirençli ve çok memnun yani. Devam ediyorlar yaşama. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum size. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet sevgili izleyiciler dün Irak Kürdistan bölgesinin başkenti Erbil'e atılan roketlerle ilgili bu roketlerin orada kente insan yaşamını, ticareti nasıl etkilediğini Erbil'de bulunan iş kadını Ferda Cemiloğlu'yla konuştuk. Kendisine teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.